Evet. Hadi ayağa kalkalım anneciğim. Hadi kalk ayağa. Hadi kalk ayağa kalk. Hadi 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 kocaman kalk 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 kalk. Hadi bir tane. Kalkabilirsin. Hayır. Hadi ver elini bana. Hadi ver elini bana. Sinirleniyor muyuz? Kalkabilirsin. Hadi gel. Tamam hadi gel ben seni kaldırayım. Hı. Tut buradan. Hı. Aferin. Hadi bakalım. Çek kızım. Aferin. Alkış. Hadi çek bakalım. Aferin kızıma. Hadi diğerlerini de alalım. Hadi çek kızım onları. Al topları. Evet. Evet. Al topları. Aferin. Hadi al topları Almira. Hadi Almira. Evet. At bakalım. Aferin. Hadi diğerlerini de alalım. Hadi gel. Hadi gel. Bana doğru gel. Al kızım. Al topları. Hadi gel. Hadi bana doğru gel. Yoruldun mu? Hadi al topları. Gel. Şurada şurada bak bak bak. Hadi bakalım. Tut buradan. Tut anne. Hadi. Hadi kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Hadi ayağa kalk ayağa. Kes bir. Kes kes.